Merhaba arkadaşlar, ben Mira. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben açıkçası çok iyi değilim. Ee, ve bu videoyu çekmek istedim. Çünkü artık ne kadar e, Instagram storylerimde insanlara uyarı yapsam da e, iş çığırından çıkmaya başladı. Ve benim arkadaşım şu anda karısıyla boşanma noktasında. Tabii ki de bu benim yüzümden sayılabilir çünkü benim takipçilerim yüzünden. Neler olduğunu size baştan anlatayım. Ee, Instagram'da yeterli miktarda, yani çok denebilecek kadar K-pop ve Kore hayranı kitlem var. Bunların yüzde doksanı çok tatlı. Benim her gün konuştuğum, mesaj attığım ve gerçekten çok tatlı takipçilerim de demek istemiyorum. Artık aile olduk onlarla beraber. Çok tatlı insanlar var. Ancak tabii ki de her yerde çok herkes yüzde yüz iyi olmak koşulunda değil. Bunların bir kısmı, azınlık olan bir kısım benim Instagram'da takip ettiğim kişilere, kişilerdeki Asyalı erkeklere, sadece bir ve iki tane erkekten bahsetmiyorum bu arada. Benim Instagram'da takip ettiklerime giriyor. Teker teker benim de çok Asyalı, çok dolaştığım için ülkeleri çok tanıdığım kişi var. Asyalı erkek. Birçoğu evli, birçoğu sevgilisi olan kişiler bu arada bunlar. Bu kişileri eklemeye başladılar. Eklemelerinde hiçbir sorun yok. Ben de sevdiğim, güzel profili olan insta, insanları Instagram'dan ekliyorum. Yani beğenerek takip ediyorum. Hani olabilir, ekleme olabilir. Ancak böyle uygunsuz tavırlar ve mesajlar atılmaya başladı. İlk zamanlar dediğim gibi sadece listemdeki kişileri ekliyorlardı. Erkekleri. Bu arada evli barklı veya erkek arkadaşı, kız arkadaşı olmuş hiç fark etmiyordu onlar için. Ekliyordu. Tamam, problem değil. Ona da aslında benim arkadaşlarım tepki gösterdi. Hani benim çocuğum var, evliyim. Hani Türkler beni eklemeye başladı falan dediler arkadaşlarım. Ben özür diledim ama olmaz herhalde bir daha. Hani kusura bakma diye geçiştirdim. Ancak olay artık çığırından çıkmaya başladı. İlk önce söylediğim gibi ekleyerek başladılar. Sonra ben dedim eklemelerinde hiçbir zarar yok. Ben de ekliyorum insanları. Sıkıntı yok, eklesinler. Problem değil. Ancak daha sonradan bu olay Google çeviricisiyle mesaj atmalara başlandı diyeyim size.
Bütün listemdeki erkeklere sıra sıra mesaj atıyorlardı. Yani sadece bir veya iki erkekten bahsetmiyorum. Bütün listem. Yani çirkini, güzeli, yakışıklısı, evlisi, bekarı hiç fark etmiyor. Hepsine, hepsine. Mesaj atılmalara başlanınca benim arkadaşlarım bana yazmaya başladı. Sürekli özür dilemeye başladım. Bu bir noktadan sonra artık olay büyümeye başladı. Benim arkadaşlarım beni takipten çıktı. Bana da rica ettiler. Lütfen sen de beni takip etme diye. Bir noktadan sonra ben insanları takip edememeye ve takip ettiğim arkadaşları da takipten çıkmaya kadar bu yol gitti. Ee, arkadaşlarım da beni takip etmemeye, ben arkadaşlarımı takip edememeye başladım. Sırf bu mesajlarla taciz olayı olmasın diye. Evli arkadaşlarım e, benden rica etti. Eşlerini de tanıyorum. Koreli erkek arkadaşlarım. Eşleri de çok tatlı Koreli. Düğünlerine gitmişliğim var. O derece samimi arkadaşlarım. Benden rica ettiler. Hani tamam, senin böyle bir Kore fanı kitlen olabilir. Saygı duyuyoruz. Ancak hani eşim hoş, eşimin hoşuna gitmediği mesajlar aldığım için ben artık seni takip etmek istemiyorum diye bazı arkadaşlarımla bu durum yüzünden küstüm. Ve gerçekten çok samimi ve eski arkadaşlarımdı. Bu olay artık mesajdan da daha ileriye gitmeye başladı ve ben artık bundan çok rahatsızlık duyuyorum. Bir ara Kore'de modellik yaptığım için model arkadaşlarım çok fazla özellikle ve birçoğu da evli, benim yaş grubum. Ve onlarla da aram bozulmaya başladı. Geçen günkü o, olay artık tamamen patlak verdi. O arkadaşlarımın Instagram D M mesajlarını görünce anlıyorum bir şey olduğunu. Bu sonuncusu beni çileden çıkardı ve yani artık ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Instagram'da ben yüz elli kere uyarı yaptım. Rica ettim. Olabilir. Kore fanı veya hani Kore'yi çok seviyor olabilirsiniz. Kore e, aşığı olabilirsiniz. Veya Kore'ye gitmek istiyor olabilirsiniz. Benim birçok tanıdığım var. Söylediğim gibi çok e, YouTube kanalı açtıktan sonra da çok tanıştığım çok tatlış kızlar da var. Yani on iki yaşında bile benim e, fanım var Instagram'da. Geçen gün bana yazmış, abla ben on iki yaşındayım, Kore'ye gitmek istiyorum diye. Yani bu kadar tatlı insan bunları yapmıyorken niye siz böyle bir olaya giriyorsunuz? Veya ba- yani başkaları niye böyle şeyler yapmıyorken niye siz böyle olaya giriyorsunuz? En sonki olay nedir? En son artık takip ettiler, attılar.
Artık olay çıplak fotoğraf ve videolara geldi. Arkadaşlarıma çıplak göğüsleri ve e, alt tarafı komple vücudu çıplak olan videolar çekilmiş ve atılmış. Ve bunu bekar arkadaşlarım için aslında sorun değil. Onlar da çok sorun edeceğini zannetmiyorum. Ancak nişanlısı ve evli olan arkadaşlarıma da atılmış. Toplu mesaj olarak atılıyor bir de. Yani benim bütün listemdeki bütün erkeklere bu videolar, fotoğraflar atılıyor ve açık saçık içerikler yazılıyor ve bunu yapan insanlar fake hesaptan yapmıyor. Kendi hesapları ve hesaplara baktım. Kız biri on dört on beş yaş civarında, fotoğraflardan belli. Öbürü kapalı bir kız. Yani ve öbürü böyle bir arkadaş grubuyla çekilmiş. Hangisi hangisi olduğunu çok anlayamadım. Profil fotoğrafında yok ama bir arkadaş grubuyla çekilmiş ve bunu yapan insanlar birbirini tanımıyor. Değişik zamanlarda atmış bu videoları. Oppa işte seni öpmek istiyorum, sana şöyle yapmak istiyorum, seninle hani buluşursak böyle böyle yaparız, otele gideriz. Tabii ki de ben şu anda bunları anlatamıyorum. İğrenç yazılar var, iğrenç videolar var. Size bunları anlatamam. Yani bunların gerçekten hiçbirinin ailesi vesairesi bu çocukların telefonlarına bakmıyor mu? Bu çocuklar ne, neler yapıyor internette? Kimlere mesaj atıyor? Hiç kontrol edilmiyor mu? Ben bu olayların aslında suçlusu olarak ailelerini görüyorum. Aileleri çocuklara belki biraz daha sıkı, hani bir e, telefonunu kontrol etse, hani yaptığı en azından şeyleri kabul etse. Ancak bunu yapan çocukların ben herhalde ailesinden şüphe ediyorum. Çünkü hani ya küçük çocuklar yapabilir denecek bir olay yok. Gerçekten tamamen artık tacizciliğe giriyor bu olay. Ve kendileri o, o yaşta çocuklar nasıl soyunup fotoğraf çekip erkeklere yollayabiliyorlar? Sırf Koreli veya Asyalı erkek diye. Artık bilmiyorum nasıl bir Asyalı erkek sevdası, gözleri dönmüş durumda. Bu son olayda da birçok arkadaşıma mesaj gitmiş. Bunlardan işte dört beş tanesi evli ve eşlerinden bayağı bir özür diledim. O mesajı taciz eden kızlar adına gerçekten ben utanmak zorunda değilim. Yani bunu yapan insanlar yüzünden ben utanmak zorunda gerçekten değilim. Gerçekten artık bıktım. Bir tane evli arkadaşım şu anda boşanma raddesine geldi. Gece uyurken bu mesaj gidiyor Kore'deyken ve sabah uyandığında karısı bu videoları görüyor, fotoğrafları görüyor. Eşinin tabii ki de doğal olarak aldattığını düşünüyor ve şu anda kadın evi terk etmiş durumda ve benim arkadaşım benimle konuşmuyor. Ben eşine mesaj attım ancak kesinlikle görmüyor mesajlarımı. Şu anda bir arkadaşımın gerçekten benim yüzümden ilişkisi bitmek zorunda. Aslında benim yüzümden değil, tacizci insanlar yüzünden.
Ve ben artık bu e, durumdan inanılmaz sıkılmaya başladım. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ben de arkadaşlarımı takip etmek istiyorum veya hani arkadaşlarım da beni takip etsin istiyorum. Yani e, o benim takip ettiğim kısım sıfır olmak zorunda değil. Ben de hani benim de bazı sosyal hayatım var. Ben de orada bazı şeyler olsun istiyorum. Yani ne yapacağım hiç bilmiyorum. Başka bir sayfa açıp arkadaşlarımı oraya yönlendirmeye çalışacağım. Yani başka, aklıma gerçekten başka hiçbir şey gelmiyor. Bu son olay gerçekten beni çok etkiledi. Instagram'da da paylaştım ama yüz kere paylaştım ama yüzünde de olmuyor. Kimse dinlemiyor beni. Yapacak bir şey yok yani artık. Yani bunu size anlatmak istedim. Belki bu mesajı çekip videoları çeken insanlar da biraz utanır. Bu videoyu izler. Bir daha yapmaz diye düşünüyorum. Ya artık bu kadar Kore ve Asya sevdalılık bu kadar olmaz. Bu artık başka bir nokta. Gerçekten başka bir nokta. Bu arada tekrar bunu söylemek istiyorum. Benim ailem dediğim insanlar Instagram'da çok tatlı bir takipçi kitlem var. Kesinlikle üstüne alınmasın. Bugün konuştuklarım zaten kendini biliyor. Kendi yaptıklarını da biliyor. Çok iyi biliyor. Tam bugünkü konuşmalarım tamamen onlara özgü bir şey. Kesinlikle başka hiçbir takipçim üstüne alınmasın. Ailemi, Instagram'daki takipçilerimi çok seviyorum. Bu artık tacizcilere de ben dur demek istiyorum. Artık bu kadar gerçekten olmaz. Benim hayatımı etkiledi resmen. Kaç gündür uyuyamıyorum. Evet arkadaşlar, bugün e, bu başımdaki belayı size anlatmak istedim. Belki birileri duyar, görür, bir daha yapmaz diye ümit ediyorum. Görüşmek üzere.